Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu Doğu Anadolu Bölge Toplantısı Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası'nda yapıldı. Toplantıya Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu Başkanı Memiş Kütükçü, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Oruç Baba İnan, Erzurum Vali Yardımcısı İlyas Öztürk ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de katıldı. Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Saim Özakalın ve Doğu Anadolu Bölgesi'ndeki 28 organize sanayi bölgesinin başkan ve bölge müdürleri de toplantıda hazır bulundu.
Müdürlerimiz, OSBÜK Yönetim Kurulu üyelerimiz ve Yüksek Koordinasyon Kurulu üyelerimiz.
Toplantıda bölgede bulunan organize sanayi bölgelerinin talep, sorun ve çözüm önerileri istişare edildi.
Milli mücadeleye verdiği stratejik destekten dolayı esasen kurucu bir şehir olan Erzurum'dayız. Aynı zamanda sanayisinden kültür ve turizme değin her alanda son derece önemli bir şehrimiz Erzurum. Değerli başkanlarım, malumunuz geleneksel hale getirdiğimiz bölge toplantılarımızda organize sanayi bölgelerimizle, sizlerle ve bölge müdürlerimizle bir araya geliyor, bakanlığımızla, Sayın Bakan Yardımcımızla birlikte camiamızın sorunlarını, taleplerini istişare etmeye devam ediyoruz.
Var. Makroekonomik dengeler açısından bir türbülanstan geçiyoruz. Dünyada çok fazla parametre değişiyor. Artık bir nizam, intizam, düzenden ziyade önümüzdeki çeyrek asırda kaotik bir dönem yaşayacağız gibi gözüküyor. Ama biz millet olarak çok zor şartlarda ayakta kalmayı başarabilmiş bir milletiz. Yine bu esneklik, kabiliyetimiz, girişimcilik gücümüz, yatırım heyecanımızla yine bu dönemden de güçlenerek çıkacağımıza inancım tam.
Şunu ifade edeyim ki sanayi bir ülkenin olmazsa olmazı. Her ne kadar tarım ülkesi olacağız, hayvancılık ülkesi olacağız, turizm ülkesi olacağız ama en önemlisi katma değer üreten en önemli sektör olarak sanayiyi mutlaka sahip olacağız. Ben sanayisi olmayan şehirleri annesi ve babası olmayan bir yetim evlat olarak görürüm.
Sayın Bakanım, 135 ülkeye şu anda ihracat yapabiliyoruz. Bu da bizim üretim kabiliyetimizin ne kadar önemli. Belki irili ufaklı ama sonuçta 200'ün üzerindeki ülkeye, 135 ülkeye ihracat yapmak bir pratik bir sanayici zekası.
Finansal ve yatırım desteği kapsamında da önemli fayda kalkınmaya yönelik.